Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ADC rolü oynayıp da nasıl yüksek eloya çıkabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim biraz. Öncelikle ilk olarak yanınızda komutlarınızı dinleyen bir supportunuzun olması şart. İkinci olarak attığınız pickler çok önemli. Üçüncü olarak da oyun içinde aktaracağım bilgileri dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Hadi yavaştan oyuna geçelim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşımızda 3 tane, muhtemelen 3 tane tank olacak. Olaf'ı gördüğümüz gibi ve Garen'i gördüğümüz gibi direkt zaten Vayne çekmek zorundayız. Evet, 3 tane tank oldu. Ne düşünüyorsun bu oyun hakkında Gülküf?
Kanka bu oyun hakkında ne düşünüyorum biliyor musun?
Hı.
Ya tankları çekelim.
Benimle göz göze gelmekte var mı?
Hemen söyleyeyim ne düşündüğüm hakkında derken al
Sonun olsun. Sonun.
<laughs> Çok satarsa, Blitzcrank de aynı şekilde yaparsa kaybetme ihtimalimiz çok yüksek.
Yüksek elo.
Hoş geldin.
Arkadaşlar, oyuna başladığımız gibi direkt takımımızdaki oyuncuların susturalım ki herhangi bir toksikliğe karşı göğüs germemize gerek yok çünkü. Görmezden gelelim. Bir tık şöyle kalabiliriz. Evet. Ne yapıyor bu? Israrla ben ADC değil support çekeceğim deyip duruyor arkadaş. Ha?
İstediğin kadar çeksen her çekebilirsin.
Bakın şöyle hemen ufak bir dodge derken atmadı.
Yo bana fokus o ya.
Böyle bir şey yok PC.
Onları acılarından kurtarırım. Masumların feryadı
Bakın lane'i ittirdik. Bir tur base atıyoruz. İzleyelim sizle beraber. Bakalım farm kaybedecek miyiz?
her başına
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir tane bile minyon kaybetmeden lane'e ulaştık. Ama derken
Tam kontrol.
çok güzel.
İlk kan döküldü.
Öldü.
Şöyle adam sıçratmasın diye geriye atıyoruz. Gerçekten öyle kaçabileceğini mi sandın BC?
Bir rakibi katlettin.
Öyle bir şey yok.
Rakip katledildi.
Özellikle Jinx, Ezreal, Draven tarzı şampiyonlara hakimseniz ve çok oynuyorsanız harita kontrol çok önemli.
Bir rakibi katlettin.
Bakın adamlar saldı artık zaten.
2'de 2.
Tilt oldular.
Seriye bağladı. Katledildi.
Seriden push atıp buradan çıkacağız. Hatta bir tane daha alabiliriz ya plate.
Ben tek aldım. Hiç.
Bakın gördüğünüz gibi böyle bir supportunuz varsa yüksek eloya çıkmama gibi bir şansınız yok. Adam plate salıyor abi. Umarım beni çekmez. Güzel.
Aman vermiyorsun. Buraya kadar.
<laughs> Drop yedim ya.
Rakip katledildi.
Yediğim drop'u
Ya aynen karşı. Ne kadar ayıp bir dost ya.
izlersin izlersin. Allah drop yedim. Neyse güzel. Sıçram vardı bu arada. Atmak istemedim. Bir de drop yedim. Drop yemesem ben solo yapardım orada da. Arkadaşlar videoda göreceksiniz zaten yediğim drop'u. Böyle toksik supportlarınız varsa arada bir onları da muteleyebilirsiniz bu arada.
<laughs> Z var.
Hakkınızdır.
Şakası.
Bir rakibi katlettin.
Onu bırakmak istemedim. BC'ye dönelim abi. Tamam.
Takımın büyülü grubu katletti.
Belki de tutmuş.
O ADC kaçmasını istemedim ya.
Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
İyice tilt edelim onları da.
Ve hangisi öldü diyebilir.
İlk kule yerle bir oldu.
Arkadaşlar kesinlikle supportunuzun haritayı takip etmesi çok önemli.
Takımın ejderi katletti.
Siz etmiyorsanız ya da edemiyorsanız bile kesinlikle eden bir supportla oynamanız lazım ki ne zaman kim tarafından gank yiyeceğinizi ya da bir dakika.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Bir rakibi katletti.
Fight'e gireyim. Fight'ı bitireyim, anlatacağım. Tamam, bu adam kaçacak. Beni kesebileceğini sandı.
Seriye bağladı.
Öyle bir şey yok.
Hayır gelsene. Sana doğru koşuyor.
Seriye bağladı.
Bakın gördüğünüz gibi adamın redinin olduğunu gördüm zaten. Çok seri bir şekilde adamın redini çalacağız. Warwick'imiz de zaten adamın golemlerini çalıyor. Dediğim gibi
Takımından biri katledildi.
supportunuzun kesinlikle map'i takip etmesi gerekiyor ve size info vermesi gerekiyor.
Geliyorlar.
Misal, örnek olarak. Ama gelmiyorlar.
Orta kule saldırı altında.
Aynen. Ama geldi.
Kesinlikle supportun
Rakibin kulesi yerle bir
Alsaydık
örnek olarak yaptı.
oldu.
geliyordu.
Örnek olarak yaptın değil mi? Biliyordum zaten.
Kule yıkıldı.
Oha, beni oradan nasıl çekiyorsun ya? Evet, biraz şımardığımız için böyle bir hareket yaptık. Felaket bir şımarıklıktı yani. Siz böyle bir hata yapmayın.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Üzme.
Garen'in burada olduğunu gördüm. Çıkmış.
Öyle de
Yani böyle toksik veletlere karşı da yani denecek çok şey var ama ağzınızı kapalı tutmanız sizin için her zaman daha iyi olur.
Takımından biri katledildi.
Bakın yukarıda iki kişi gördüm.
Bize geliyor Zed.
Garen de geliyor.
Garen de geliyor.
Zed gelemez de. Neyse çıkalım ya. 30 gold beklemem lazım.
Bota bir uğrayalım ya.
Vurarız, bekle. Biraz gold bekliyorum. Tamam, geldim.
Üst kule saldırı altında.
Şunu da geleyim hatta.
Geldiğim gibi oynayacağım bu arada. Hatta genişten alacağım. Zed gelecek mi? Gelecek. Derken adamlar çok güzel kaçtı kanka.
Red'i var.
Al işte. Red de JS gidiyor ya. Oyun gerçekten bugün çok tilt.
Rakip katledildi.
Takım arkadaşlarıma bakın ya.
Alt kule saldırı altında.
Garen aşağıdayken 4 vs 5 fight atabiliriz bu arada.
Kule yıkıldı.
Aha, Zed'i gördünüz. Takım görmüyor ama. Takım oynasın diye artık ben kuleyi tanklıyorum arkadaşlar.
Rakip katledildi.
Yani takım arkadaşlarınız kötüyse 10 oyundan 6'sını garanti kaybedeceksinizdir.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Alt kule saldırı altında.
Ama bizim amacımız o ihtimali daha düşüğe çekmek.
Bir rakibi katletti.
İndirgemek.
Takımın ejderi katletti.
Karşıda AP yok. AD carry oynuyorsanız kesinlikle
Seriye bağladı.
redinizi almadan fightlara katılmayın arkadaşlar. Red buff hem rakip takıma slow veriyor hem sizin can çalmanıza yardımcı oluyor ve yakma etkisi veriyor arkadaşlar.
Rakip katledildi.
Bakın gördüğünüz gibi öncelikle Zed'e focus attım. Çünkü Zed bana ulti atarsa beni çok sıkıntıya sokacaktı.
Aman vermiyor.
Bu kadar basit.
Mükemmel. 2'de aman vermiyor.
Teamfight'ı çok güzel bir şekilde aldık ve buradan Baron Nashor'u almamız lazım.
Seriye bağlı. Barona saldır. Katliam.
Warwick'imiz hemen geldi zaten.
Takımından biri tekrar bağlandı. Takımın Baron Nashor'u katletti.
De 2.
Hareketlere bak.
Ben sadece bizim yaptığımız hareketlere şaşırdım.
Mükemmel.
He.
Rakip ikiledi.
Bitirebiliriz ama.
Rakibin kulesi yerle bir
Yo,
Üzerinde şeyler keselim.
oldu.
biraz biraz zor ya. Kalkan var.
Buraya kadar.
Derken adamlar geri kaçıyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Aman vermiyorsun. 2'de 2. Durdurulamıyorsun. 3'te 3. Ezip geçiyorsun.
Atlıyorum.
Destan yazdı.
Evet, pentamı çaldı arkadaş.
Pentayı çaldılar.
Buraya kadar. Kendini aştın. Katliam.
Arkadaşlar bu kadar kolay gördüğünüz gibi. Yani tamamen supportunuzla olan kontağınıza bağlı bir oyun.
Zafer.
Ve tabii ki de takım arkadaşlarınız da çok büyük bir etken ama yine de 2 vs 5 çok iyi şeyler, iyi hareketler yapabilirsiniz. Ya da ne bileyim, oyunu kazandıracak hareketleri, hamleleri yapabilirsiniz. Dediğim gibi birkaç taktiğe dikkat ettikten sonra kazanamayacağınız hiçbir bot pire oyunu yoktur. Tabii rakipteki adamlar çok iyi bir nasıl söylenir? Kontakta sizin üstünüze oynamıyorsa. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Kuyucu?
Oyunda sadece mentali kaybetmesinler.
Aynen.
Yeterli.
Aynen. Mentalle çok önemli bir etken. Başka bir şey yoksa bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.